da. bir şey olmaz. işte. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Biliyor musunuz bu türküyü? Oğlum sen sazı çalmayı nereden öğrendin? Hastanede. Eee. E söyle. sen elleme benim yaramı Beni bu hallere koyanı getir Kabul etmem bir gün eksik olursa Benden bu ömrümü çalanı getir get getara bul getir Saçlarını yol getir Benden bu ömrümü çalanı getir lele Get ara bul getir Saçlarını yol getir Siz Simay Canay, Kuzey Tekinoğlu eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Siz Kuzey Tekinoğlu, Simay Canay. Evet. Simay Canay, eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Sizler de şahitsiniz. Evet. Şahitsiniz. Bir kor oldu gövünüyor özümde Rame ame iniliyor sazımda dünyayı verseler yoktur gözümde dili bülbül kaşı kemanı getir getara bul getir saçlarını yol getir Dili bülbül kaşı kemanı getir lele Getara bul getir Saçlarını yol getir Ben de Üsküdar Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum tebrik derim Mutluluklar dilerim. Eyvallah. Eyvallah. Teşekkürler. Eyvallah birader. Merhamet etmiyor gözüm yaşına. Sen derman arama boşu boşuna. Ölürsem mezarımın başına Hayatıma sebep olanı getirlele Getara bul getir Saçlarını yol getir Hayatıma sebep olanı getirlele Getara bul getir Saçlarını yol getir. Zeynep, Cemre. Zeynep. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Cemre. Ağzına sağlık. Ne Zeynep. haber Güney? İyiyim canım. Sağ ol abi. Zeynep, özlemişiz ya. Hoş geldin. Hoş bulduk. Herkese merhaba. Abi buyursanız ayakta kaldınız. Ya <laughs> eğlenceli spor dedim. Yok be abi ne eğlencesi. Adam dağıttı zaten bizi. Beni de ağlattın. <laughs> Türkü içli. Ben ne yapayım? Kuzey. Sen kızımla tanışmadın değil mi? Zeynep. Çok memnun oldum Kuzey. Ben de.